Rusya'da genetik kas erimesi hastalığı olan Valeriy Spiridonov, dünyada ilk kafa nakli ameliyatı için gönüllü oldu. Hastalığının giderek daha kötüleştiğini söyleyen Spiridonov, en erken iki yıl sonra gerçekleştirilebilecek bu zorlu ameliyat için ölümü göze aldığını söylüyor.
Были изначально. Но я э, трезво оцениваю свои шансы.
Ben bu ameliyatın benim için hayatıma uzun yıllar devam etme adına çok büyük bir şans olduğunu biliyorum.
А операция подобного рода может быть для меня шансом продолжить жизнь дальше.
Eğer kötünün kötüsü olur ve bu dileğim gerçekleşmezse, o zaman da bu ameliyat sayesinde büyük bir data yaratılacak.
Ну и в крайнем случае, если этого не случится, то я буду осознавать, что мы создали большое количество данных после этой операции, которые помогут будущим врачам делать такие вещи успешно.
Bu bilgiler gelecekteki araştırmalara ışık tutacak ve doktorlara yardımcı olacak. Beyin ölümü gerçekleşen bir donörden alınan sağlam bedeni, felç veya A L S gibi hastalıklar nedeniyle bedenini kullanamayan hastanın kafasıyla birleştirmeyi planlayan İtalyan cerrah Sergio Canavero, bu ameliyatın iki bin on yedide yapılabileceğini iddia ediyor.